Ama e, asıl çok etkilendiğim bir olay yaşadım. Instagram'da mesaj kutuma bakarken e, birinden bir mesaj gördüm. Sare merhaba, ben Ayşenur'un annesiyim. E, kızıma ulaşamıyorum. Numarası sende var mı ya da hiç konuştum diye bir mesaj gördüm en başta. E, tabii ki ihtimal vermedim aynı Ayşenur olduğuna. Ama ismi görünce bir ister istemez Allah Allah dedim içimden. Soyad, bana yazan kişinin soyadına baktım ve Twitter'da Ayşenur'un soyadını bulduktan sonra bana yazan kişinin gerçekten Ayşenur'un annesi olduğunu anladım. Büyük ihtimalle annesi Ayşenur'un bütün takipçilerine ya da e, onun telefonundan mesaj atan herkese, ben Ayşenur'un Instagram'ını ya da bir şeyini bulamadım ama büyük ihtimalle annesi e, Ayşenur'un takip ettiği herkese mesaj attı. O merak havliyle anlayabiliyorum yani ne yapacağını bilemedi büyük ihtimalle. E, geri mesaj yazdım ama ulaşamadım tabii ki ama yani uzun süredir bir şeyden bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum. Tabii ki görünce hepimiz etkileniyoruz ama o insanın kendisinden böyle size karşı bir mesaj ya da tepki alınca neye uğradığımı şaşırdım. Ve sanki kendi suçummuş gibi bile hissettim. Niye